Ankara'da e, genel merkezde e, gerekli formları, gerekli e, evrakları doldurduktan sonra Manisa Büyükşehir Belediye Başkanlığı aday adaylığına talip oldum. Sayın Samir Durmaz Başkanımızın e, kabul ettiği evraklarımdan sonra e, Sayın Doktor Devlet Bahçeli Genel Başkanımızı ziyaret ederek e, onun da olurunu aldık e, ve Manisa'mıza geri döndük. E, Genel merkezin kabul ettiği bir aday adayını e, elbette e, Manisa İl Başkanı'yla e, tanışması ve belediye başkanımız da hala M H P'yi temsil eden bir belediye başkanımız da tanışması gayet normal olarak e, düşünerek il başkanımıza haber gönderdim ve tanışmak istediğimi, ziyaret etmek istediğimi. Bana gelen <laughs> cevap çok ilginçti. Ee, Bizim bir adayımız var, bizim bir belediye başkanımız var, başka aday adayına ihtiyacımız yok. Bu beni çok üzdü. Ee, Aynı partiyi, aynı teşkilatı paylaşan bir ülkücü milliyetçi olarak ee, ve e, anlatılamayacak şekilde e, bu beni e, üzdü. Belediye Başkanımız Sayın Cengiz Ergün'e haber göndererek e, basın müşavirleri aracılığıyla e, ziyaret etmek istediğimi e, ifade ettim. <laughs> Oradan gelen cevap da tekrar üzücüydü. Bu ayrı bir üzüntü yarattı. E, bizler aynı partiyi paylaşıyoruz, e, aynı partinin neferleriyiz ve bu partide bir bayrak yarışıdır Mustafa Kavruklar ya da Cengiz Ergün. E, genel merkez beni ya da Cengiz Bey'i kabul edebilir. E, bu hiçbir zaman e, karşılıklı bir zıtlaşmaya ya da bir düelle ya da bir kavgaya sebep olmamalı. E, kıskançlığa sebep olmamalı. Türkiye Cumhuriyeti'nin verdiği seçme seçilme haklarıma e, engellenme olarak ben bunu e, tasvir ediyorum. E, öyle olduğunu düşünüyorum. E, Cengiz Bey'in benim aleyhimde yaptığı e, bu e, çalışma, İl Başkanımızın benim aleyhimde yaptığı bu çalışmayı esefle kınıyorum. E, yakıştıramadım. E, Ankara Genel Merkez ayrı bir atmosferde, Manisa'da ilgisi olmayan değişik bir atmosfer e, dolaşıyor. E, olmayacak şeylerin olduğunu görüyorum. E, ben de e, Türkiye Cumhuriyeti'nin verdiği seçme seçilme haklarını kullanarak e, müracaat ettiğim e, Milliyetçi Hareket Partisi Manisa Büyükşehir Belediye Başkan adayı adayıyım ve Cengiz Ergün de aynı şartlara sahip. Ee, onun benden herhangi bir üstünlüğü yok. Sadece şu anda geçici olarak üstlendiği halkın seçilmiş bir belediye başkanlığı görevini bir üç aylık bir dönem daha üzerinde taşımakta. Bu e, Birlikten güç doğar. Aslında hep beraber çalışabilmemizin e, tek giden yolu beni e, makamlarına kendilerinin davet etmesiydi. Diğer partilere bakıyorum, e, diğer muhalefet partilerine bakıyorum. Her biri il başkanlıklarında ilçe başkan aday adaylarını, il başkan aday adaylıklarını gururla sunarken maalesef Milliyetçi Hareket Partisi olarak Manisa İl Teşkilatı kredi kaybetti. Ben onlara kavga etmek için gitmiyorum. E, rakibim diye de gitmiyorum. Bu dostane beraber el ele verip kenetlenerek hep birlikte çalışabilmenin verdiği bir dostluk teklifiydi. E, onu reddettiler. E, peki il başkanına şöyle seslenmek istiyorum. Ola ki e, belediye başkanı adayı Mustafa Kavruklar gösterildi. Peki o zaman sen benim makamıma nasıl geleceksin? Onu soruyorum. Ben senin makamına hayatta gelmem kardeşim. Sen beni kabul etmemişsin. Büyükşehir Belediyesi'nde maaş sorunu var. Ee, bütün belediyeler maaşlarını yükseltmiş. Sadece Büyükşehir Belediye Başkanı'ndaki tüm memurlar dert yanıyorlar. Aman Mustafa Bey siz gelin de maaşlarımızı arttırın diye yalvarıyorlar.